Merhaba değerli izleyenler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açık tutmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bu gördüğümüz avokado cinsi Fuerte avokado cinsi. Fuerte'lerin de çeşitleri var. Şekil olarak çeşitleri var. Fuerte'nin meyve özelliği dış kısmında hafif puturluk var, böyle belli belirsiz. Bazı cinslerde daha puturlu olurken Fuerte avokadolar biraz daha hafif pütürlü, yani çok pütürlü değil. Dış kabuğu rengi daha yeşil, koyu yeşil. Şu şekilde bakın. Gayet güzel bir cins. Ve avokadonun olgun olduğunu nasıl anlarız diye sorarsanız, dalından yeni koparılmış ya da olgunlaşmamış bir avokadonun rengi daha canlıdır. Olgunlaşmış bir avokado canlılığını yitirir. Bu sağ elimdeki olgunlaşmış bir avokado. Bu sol elimdeki de henüz olgunlaşmamış bir avokado. Şimdi sizlere meyvenin iç kısmını göstermek istiyorum. Tüketicilerin severek tükettiği bir meyve cinsi. Şöyle. Çok güzel bir avokado, bakın. İç kısmı sarı renk. Şöyle içindeki çekirdeğin görüntüsü de bu şekilde. Rabbim de çok güzel yaratmış maşallah. Yani şu şekilde bakın. Bu yenilebilir bir kıvamda bir avokado. Şöyle dış kabuğu da çok kolay soyulabiliyor. Bakın böyle. Şöyle. Bu avokado tüketicilerin severek yiyebileceği bir türden. Ama üretici açısından yıl seçer. Ağaçta uzun süre durabilir. Tabi bu kısımlar biraz tüketiciyi ilgilendiriyor. Çok kaliteli bir cins, çok güzel bir cins. Şöyle bakın. Böyle. Bazıları soruyor işte hani sulu mu bu diye. Sulu bir avokado cinsi değil. O cinsinden olur. Şöyle bakın. Sarı, dilim dilim, hiç bozulmadan. Bir de kıvamı da çok önemli. Avokadoyu hangi kıvamda doğradığınız da çok önemli.
Bakın çok güzel bir avokado. Rabbimize şükürler olsun. Biz kullarını böyle çeşitli çeşitli nimetlerle donattığı için, birbirinden güzel nimetlerle donattığı için çok şükürler olsun. Çekirdeğinden de çok kolay ayrılabilen bir cins. Bakın böyle. Şöyle avokado. Şöyle elimle çok kolay bıçak yardım bile olmadan rahat soyabilirim bu avokado cinsini. Herkesin sevebileceği bir cins avokado. Bakın şöyle ne kadar güzel, ne kadar rahat soyuldu. İç kısmı da sarı. Lezzetli bir avokado. Fuerte dediğiniz zaman avokadonun iç kısmı böyle, dış kısmında söylediğim gibi koyu yeşil ve hafif pürüzlük var. Çok pürüzlü değil, çok düzgün de değil, açık sarı da değil. Şöyle Fuerte avokadolar böyle oluyor değerli izleyenler. Sevgiyle, muhabbetle kalınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.